Selamlar herkese. Bugün Minecraft'ta kum, çimento ve çakıl farm yapımını gösteriyorum. İlk olarak Ender gözlerini kullanarak bir end portal buluyorum. End portalı bulduktan sonra eğer varsa önündeki spawner'ı kırıyorum ve çevresindeki bütün lavları kapatıyorum. Daha sonra end portaldaki eksik Ender gözlerini tamamlıyorum. Ardından End'e gidip Ender Dragon'ı kesiyorum. Ender Dragon'ı kestikten sonra geri dönüyorum. Sonrasında eski lav yerlerini kaldırıyorum. Ardından End portal merkezde olacak şekilde bütün odayı genişletiyorum. Odayı genişletirken duvarların End portaldan en az altı blok uzakta olmasına dikkat ediyorum. Aynı zamanda tavan End portaldan üç blok yukarıda ve zemin de End portaldan iki blok aşağıda olmalı. Odayı istediğimiz hale getirdim. Şimdi End portalın herhangi bir kenarının ortasındaki bloğa geliyorum ve iki blok uzağında bulunan zemindeki bloğu toprak ile değiştiriyorum. Daha sonra bu toprağa mantar ekiyorum ve kemik tozu ile onu büyütüyorum. Daha sonra ağacı kırıyorum. Bu işlemi bütün kenarlara uyguluyorum. Hatasız bir şekilde uyguladığımda portalın etrafında hiçbir şey kalmamış olacak.
Portalın etrafını temizledikten sonra bir kenarının ortasının altına blok ve onun üstüne de bir yapışkan piston koyuyorum. Ardından önüne üç tane kızıltaş tozu yerleştiriyorum. Akabinde önündeki üç bloğu kazıyorum ve portala bakacak şekilde yineleyici yerleştiriyorum. Bu yineleyiciyi sonuna kadar açıyorum ve arkasına iki tane kızıltaş tozu yerleştiriyorum. Sonrasında yineleyicinin üstüne iki tane blok yerleştiriyorum. Bu bloklardan birinin üstüne kızıltaş, diğerinin üstüne ise yineleyici koyuyorum. Ardından yineleyicinin önüne bir blok koyuyorum ve bu bloğa iki kızıltaş meşalesi yerleştiriyorum. Daha sonra bu meşalenin altına bir kızıltaş tozu koyuyorum ve çalışmaya başlıyor. Durdurmak için bu bloğun üzerine bir meşale yerleştiriyorum ve sağ tıklıyorum. Daha sonra meşalenin arkasına portala bakacak şekilde yapışkan piston yerleştiriyorum ve üzerine iki blok koyuyorum. Bu blokların üzerine kızıltaş ve yineleyici yerleştirip iki tik olacak şekilde açıyorum. Daha sonra yineleyicinin önüne ve onun üst çaprazına bir blok yerleştiriyorum. Ardından yineleyicinin önündeki bloğun üzerine bir kızıltaş tozu yerleştiriyorum. Sonrasında en üstteki bloğa aşağı bakacak şekilde üç yapışkan piston yerleştiriyorum. Ardından alttaki pistonun önüne üçer tane slime bloğu koyuyorum. Son olarak bu şekilde üç tane yaprak yerleştiriyorum ve çalışıp çalışmadığını test ediyorum. Çalıştığına göre aynı sistemi bütün kenarlara inşa edebilirim. Bu dünyadaki son işimiz olarak buradaki sistemlere temas etmeyecek bir kenara Chunk Loader inşa ettim. Chunk Loader yapımını bu videoda anlatmıyorum. Chunk Loader'ın ne işe yaradığını ve nasıl yapıldığını anlattığım bir video var. Bu videoya ekranın sağ üst köşesinde çıkan i butonuna tıklayarak gidebilirsiniz. Chunk Loader inşa ettikten sonra End'e gidiyorum. Burada toplama sistemini inşa edeceğim. Bunun için End portala girince ışınlandığımız yer olan Obsidian alanını kullanacağım. Rastgele bir kenarın ortasındaki bloğun arkasına Obsidian'e bakacak şekilde iki huni koyuyorum. Ve altına istediğim kadar sandık yerleştirip hepsine huni bağlıyorum.
Ardından bu huninin etrafına iki blok yüksekliğinde duvar örüyorum. Aynı işlemi bütün kenarlara uyguluyorum. Daha sonra ana dünyaya gidiyorum ve burada portalın kenarındaki slime bloklarının üzerine kasmak istediğim blokları yerleştiriyorum. Bu farmda kasabileceğim bloklar kum, çimento, kırmızı kum veya çakıl. Dolayısıyla bu slime blokların üzerine de sadece bu blokları yerleştiriyorum. Ardından chunk loader'ı ve piston sistemlerini çalıştırıp end'e gidiyorum. Burada A F K kalarak bu blokların kasılmasını sağlayabilirim. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Oldukça kısa ve sade tutmaya çalıştım. Bu arada bugün normalde gelmesi gereken video gözlemcisiz şeker kamışı videosuydu. Bazı sebeplerden dolayı bu video pazartesi gününe kaldı. Pazartesi günü gözlemcisiz şeker kamışı farmı videosu gelecek. Haberiniz olsun. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olup zillere tıklayarak videolardan bildirim alabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.